Bu bölümün pratik konusu Vanishing Point. Bir yazıyı şu arkadaki duvara, yani iki açısı olan duvara nasıl oturtabiliriz? İlk önce Type Tool'u alıyorum. Buraya bir yazı yazalım. Photoshop yazdım. Ctrl Enter dedim ve Ctrl T ile Transform'la yazıyı biraz büyütelim. Şimdi bunu büyüttükten sonra ilk önce bu yazıdan bir tane kopyalamamız gerekiyor. Şurada T kısmının üzerinde sağ tıklıyorum ve Select Pixels diyorum. Yani yazıyı piksel olarak seçti ve Edit'ten Copy diyorum. Şimdi bu yazıyı gözünü kapatalım ve seçili alanı da iptal edelim. Deselect. Şimdi arka plana gelip boş bir layer oluşturup filtrelerden Vanishing Point'e giriyorum. Şimdi burada şu duvarları ilk önce bir seçmemiz gerekiyor. Duvarın ilk başta şu tam arkadaki duvarın dört yüzeyini işaretliyorum. Bunu işaretledikten sonra çizgilerin mavi olması önemli. Mavi olduğunda Photoshop buna onay veriyor. Yani bu tam perspektif olarak doğru bir çizim diyor. Eğer şurada ufak bir değişiklik yaparsam bakın sarı oluyor. Sarı doğru olmadığı anlamına geliyor. Şimdi bu yüzeyi oluşturduktan sonra bir de şu yüzeyi ekleyeceğiz. Bunun için de kontrol tuşuna, yani PC'de kontrol, Mac'te CMD komut tuşuna basarak şu şekilde kenara doğru çekiyorum. İkinci bir yüzeyi oluşturuyorum. Bunu da kısa tutabilirim bu yüzeyi. Şu şekilde genişletiyorum ve yine mavi olduğunda bırakıyorum. Şimdi iki yüzeyimiz de hazır. Artık aldığımız yazıyı buraya kopyalayabiliriz. Ctrl V deyip buraya kopyalıyorum. Photoshop yazısı geliyor ve bunu tutup sürükleyip burada oluşturduğum şablonun içine atıyorum. Komut T, yani Ctrl T ile Shift'e basarak biraz daha bunu büyütüyorum. Şöyle tam köşe noktası da H'de, orada biraz hem sola hem sağa kaysın, daha gerçekçi görünebilmesi adına. Biraz daha büyütelim. Evet, bu şekilde okey. Buna tamam dedikten sonra Photoshop'ta şu an biraz daha gerçekçi görünümü kazandırmak gerekiyor. Bunun için de efektler seçeneğini tıklıyorum. Blending Options'a giriyorum ve fotoğrafı biraz kaydıralım. Burada açılan yerde Blend If seçeneğimiz var. Blend If bir katmanın arkadaki katmanla kaynaşmasını sağlayan bir özellik. Şimdi şuradaki en alttaki seçeneği kullanacağız. Şuradaki siyahı hareket ettirdiğimde fotoğraftaki arka plandaki siyah noktalar benim yazdığım yazıyla kaynaşmaya başlıyor bakın. Fakat bu kaynaşma biraz sert oluyor. Sert görünüyor gördüğünüz gibi.
Bunu giderebilmek için tam kaynaşma başladığında alt tuşuna basıp bunun daha yumuşak bir şekilde kaynaşmasını sağlayabiliyorum böyle. Aynısını beyaz için de yapalım. Beyazı şimdi hareket ettirelim. Bakın altta kaynaştığı yerler oluyor. Tabii biz şu sütundaki şeyleri zaten sileceğiz. Şuralara bakıyorum. Kaynaşma başladı. Şimdi alt tuşuna basarak bu iki oku birbirinden ayırıyorum. Biraz küçültelim. Şuraya da bakalım. Hatta bunu şöyle yukarı çekip aşağıda görebiliriz. Evet. Şu an netice iyi gibi. Şunu biraz daha azaltalım. Şunu da daha silik görünsün. Şu an netice güzel. Okey diyorum. Şimdi yapmam gereken şey şu sütundaki gelen harflerin yerlerini de silmek. Bunun için bu layer'da bir maske oluşturuyorum. Ve dikdörtgen seçim aracını alıp bu sütunun denk geldiği yeri kabaca işaretliyorum. Ve maskeyi ne yapmam gerekiyor? Siyaha boyamam gerekiyor. Edit'ten Fill seçeneği ve Black OK diyorum. Siyaha boyadım, yani orayı gizlemiş oldum. Select'le deselect yaparak seçili alanı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi burada iki yüzeyli olan bir alana tam perspektife uygun bir şekilde yazı yazma işlemini görmüş olduk.
Photoshop'un 2023 versiyonunda yapay zeka içerikli birçok pratik kullanım var. Eğer Photoshop'a sıfırdan başlamak gibi bir niyetiniz varsa, Udemy'de yeni hazırladığım sıfırdan Adobe Photoshop 2023 versiyonlu eğitimimi incelemenizi tavsiye ederim. Açıklamalar kısmına indirimli linki bırakacağım. Hepinize başarılar, sevgiler.